Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Oğlum, acık ilgin olsaydı sen, aa, aa amca çekingen çocuksun ha. Sen babanı mı çektin ya? Ben böyle herhalde her çekmişim gibi sen. <laughs> Hoş geldiniz. Merhaba. Tanıştırayım efendim. Benim mantra filozofu oğlum Mustafa Ali. Kendi da. okudu. Ne <laughs> olduk? Hoş geldiniz. Bunlar da Haluk Bey. Meltem Hanım, Emine ee, ee, Hanım, buyurun buyurun. İş sorunu varmış galiba, iş bulamıyormuşsunuz, yani Gülfiden Hanım bahsetti. Nerelere başvurmuştunuz? Daha hiçbir yere başvurmadım. Ana! Gülfidan <laughs> e, Gülfid Hanım sizin iş bulamadığınızı söyledi ama siz daha bir yere başvurmamışsınız ki. Ben iş aramıyorum ki, annem arıyor. <laughs> Tembel işte, iş aramaya bile üşenip duruyor. Ben çalışmayı düşünmüyorum. Yani şu anki planlarım içinde çalışmak yok. Yani hedeflerim arasında da yok. Olur mu öyle şey canım? İnsan çalışmadan ya yaşar mı yani? Ne diye dediniz Halit Bey? Ben sabahtan akşam kadar deyin deyin dinledim ya. Aynı babası. Neden çalışayım ki? Yani çalışmak için bir nedenim yok. E ee, daha güzel bir hayatınız olur. Benim zaten hayatım güzel. <laughs> ee... En güzel yemekleri yersin. Ben zaten en güzel yemekleri yiyorum. Ya bizim oradaki zeytini, domatesi, peyniri siz burada yiyemezsiniz ki. Pardon ama yani asıl kötü yemekleri siz yiyorsunuz. <laughs> ee, çalışır para kazanırsan yazın en güzel tatil sen yaparsın. Ne kadar süre tatil yaparım mesela? İki hatta üç hafta. Nerede mesela? Bodrum'da. <laughs> Ben zaten 12 ay orada yaşıyorum. Bana her gün tatil, Muğla'da her yer Bodrum. <laughs> çalışmak bir çeşit esarettir. Sistem kredi yoluyla sizi borçlandırır. Sonra da o borcu ödemek için daha çok çalışmak zorunda bırakır. Sanki senin kredi veren oldu da. Yani daha çok mal edinme hırsı modern köleliktir. Yani insanın daha fazla çalışmaya ihtiyacı yok ki. Yani çalış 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 yiyeceğim bir tas yemek. <laughs> ne kadar ev alırsan al oturacağım bir tanesi. <laughs> Para bankada dijital bir rakamdan ibaret. Yani dokunamazsın, sevemezsin. Yani parasını alıp sarılıp yatabilen gördünüz mü? <laughs> Senin paran olsun da sen dokunma eve gari. Parası olanlar da dokunamıyor ki anne. Yani parası olanla benim aramda bir fark yok ki. Oğlum, yaşantı ne yapacaksın sen? Hadi şimdi elini tutup durur. Ya insanlar emekli olunca rahat edebilmek için... ...bütün hayatları boyunca perişan oluyorlar. ben zaten rahatım. Niye emekli olayım <laughs> ki? I Bunu laf yetişmez. Bu sabahtan akşam kadar okur okur ondan sonra konuşur. Aynı babası. <laughs> doğada emeklilik diye bir şey yok ki. Yani emeklilik insanların uydurduğu bir şey. Siz hiç doğada emekli olan bir kuş gördünüz mü? <gülüyor> <gülüyor> ee, Mustafa Ali Bey bir şey sorabilir miyim? Tabii buyurun. Ee, peki ihtiyaçlarınızı nasıl karşılıyorsunuz? Bahçede bir e, alışveriş merkezi var. Her şeyimi oradan alıyorum. <laughs> Alışveriş merkezi. Evet. E para? <laughs> para geçmiyor yani, kredi kartı da geçmiyor. Ana, nasıl bir alışveriş merkezi bu? Ya bir inek on tane de tavuktan oluşan bir alışveriş merkezi. Yani oradan her şeyimi alabiliyorum. Dedim ya ben size, manda filozofu değil. Süt, peynir, yoğurt olduktan sonra başka bir şeye ihtiyacın diyor ki. Domatesli yer de bahçede var. E, olmadı denizi salarım oltamı. Deniz ana bana her şeyi verir. Bana deniz ana bakar, toprak ana bakar. Olmadı gülfidan anam bakar. Ha, bunda ana çok ya istemediğin kadar. Daha da olmadı gider babasının bir tane analı veri. Zamparan teki ya. Vallahi gülfidan hanım senin olan bizden yüz yıl ileride. Yani çalışmasına gerek yok ki. Ben de söylüyorum ama anlatamıyorum ki illa sigortalı bir iş diye tutturdu. Torun istiyorum ben. Torun seveceğim ben. Hangi kız varır buna? İnek bile durmuyor bunun yanında. Sabahtan akşam kadar kaplumbağa gibi yatağa duru anne Anne, kaplumbağalar yavaş hareket ettiği için daha uzun ömürlü oluyorlar. <laughs> Öyle mi? Uzman ben seni kaplumbağalarla evlendiren... ...torunumuz da kaplumbağa olsun. İki tane olsun ha? Adını karatı karatı koyam gari. <laughs> Siz her sabah belli bir saatte uyanmak zorundasınız. Benim öyle bir zorunluluğum yok ki. Benim tek saatim var, o da biyolojik saatim. Vücudum ne zaman isterse o zaman uyanıyorum. Ee, evvelde, ondan geç kalkıyorsun her yere. Anne, benim kimseyle randevum yok ki. Ne yapacağım? Tavuklarla mı randevu alacağım? Sabah kalkarım, tavuğun altına bakarım, yumurta varsa alır yerim. Yoksa, vay efendim niye yumurtlamadın diye tavuğa hesap mı soracağım? Yani vardır bir nedeni diye düşünür giderim. <laughs> Siz o konuda taktığınız saatin esirsiniz. Her şeye o karar veriyor. Benim saatim yok ki. Saatim yok, cep telefonum yok, param yok, borcum yok, hesap soran yok. Ya ben böyle daha mutluyum. Sizden daha mutluyum ben. <laughs> ee, çoluk yok, çocuk yok. Bekar mutlu olmak kolay tabii. Bak Mustafa'cığım, böyle devlette keyfi işler olmaz. Yani şimdi sana amirin bir iş verdiği zaman... ...sen hemen o işi yapacaksın. İçinden gelmezse yapamam. Ben sadece sevdiğim işleri yaparım. Ha devlet bana sevdiğim işleri yaptıracaksa sorun yok. <laughs> yok, yok. Vallahi senin oğlan iyi gene Gülfiden abla. Hüseyin'in sevdiği iş yok mesela. Ee, ya yapacağın iş sevdiğin iş değilse? Ee, o zaman başka devlette çalışırım. Başka devlette? <laughs> Bunun bir saati, bir saatin uymaz Kemal Beyciğim. Babası da aynı bunun gibi öküzün dengesinin tekiydi. Yaratıcı insanın mesaisi olmadan anne. Bilim insanına sabah dokuz, akşam beş çıraşit diyebilir misin? Diyemez. <laughs> Newton'a akşam beşe kadar... ...yerçekimi kanunu bulacaksın diyebilir misin? Diyemez. <laughs> Oğlum sen Newton'un adam aramış bulmuş yerçekimi kanununu. Beşten sonra bulduğu zaten faz mesaisinde almıştır. <laughs> Tabii beşten sonra fazla mesai yazar. Yani kesin Newton almıştır mesaisi. <laughs> Bak, ben yıllarca devlette çalıştım. O kadar rahat ettim ki. Maaşım belli, tatilin belli. Ben para için hiç çalışmam. Topluma bir faydam olacaksa düşünürüm. <laughs> Toplumun bir faydam olacağı olmuş işte. da olacak, kendi de olacak. olacak. E, o zaman devlet bana bir başvursun düşüneyim. Aradığım kriterlere uyarlarsa yardımcı olurum kendilerine. <laughs> Tabii <laughs> ya. Ya devlet sana niye başvursun? Sen devlete başvuracaksın. Ben hiçbir devlete başvurmam. Ama devletler bana başvurmak isterse... ...kapın bütün dünya devletlerini aç. Velhasıl Kemal Beyciğim... ...bu hep öküzünle kaybedip duru. Dikkat alanında. <laughs> Sanki beyefendi işe yayan işsiz güçsüz birisi değildi... IMF başkanı. <laughs> devlet bunu başvuracakmış. Bak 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 bak. Aynı babası gibi işte. Pardon. Mesaj geldi galiba. Kimden? Vallahi bilmiyorum bakacağız. Kendisini kamu görevlisi gibi tanıtıp sizden kontur, Türk lirası veya kartsız havale isteyen kişilere sakın itibar göstermeyin. Polis. O. Ya hala böyle dolandırıcılar var mı piyasada? Aa var tabii Kemal amca. Bizim Hüseyin'in de başına geldi. Benim başıma hiç gelmez böyle şeyler. <laughs> Niye gelmez? E cep telefonum yok, kontrolüm yok, bankada hesabım yok. Kim niye nasıl dolandırsın ki beni?